Bu hafta pazar fiyatlarında patates ve soğan fiyatları nasıl sence?
Ucuz. Soğanı yedi buçuk aldım. Patatesi de yedi buçuk aldım.
Bu hafta patates ve soğan fiyatları sizce nasıl?
Yine biraz düştü yani patates fiyatları e, geçen haftaki on beş on civarındaydı. Bu hafta hani bu hafta ve sebzeler çıktıkça fiyat biraz düşmeye başladı yani beş altı civarında. Soğanlar hani vatandaşımız yani yemeye başlıyor yani.
Bu hafta meyve ve sebze fiyatları nasıl? Değerlendirebilir misin?
Meyve yeni çıktığı için biraz yüksek olur. Şu an şeftali sekiz lira görüyorsunuz etiket de üstünde. Muz kilosu otuz lira. Kayısı yirmi beş lira. Elmanın kilosu on beş lira. Üzüm de çıktı elli lira kilosu şu an. Kiraz yirmi lira. Şu an meyveler hemen hemen ucuzluyor yani yakın. Sebze yeni çıktığı için sebzeler de ucuz bak şu an.